Aa Hiranur bayağıdır bilmiyordun.
Of git başımdan be.
Kim gitsin ya? Ben mi gideyim?
Ya niye benimle konuşuyorsun? Aptal mısın sen?
Kim konuşuyor seninle ya?
Ya gitsene.
Zeynep bu ne diyor?
Saçlara bak ya. İyi, tipsiz.
Ne saçı ya? Burada kimse yok ki.
Ay fakir. Ay fakir ayol. Ay git.
Cookie?
Ay git. Ay başım döndü. Ya git.
Zeynep, Zeynep bu ne diyor?
Anne bence bizimle dalga geçiyor.
Başımı ağrıtıyorsun git artık.
Bence de.
Anne bence alttan alttan sana söylüyor ama sana anlama diye sana bakmıyor.
Ah, Bana mı diyor?
Ya gitsene ya.
Ya,
Anne senden başka biri yok ki orada.
Kıvırcık saçlı.
ya Zeynep bunun hayali arkadaşı falan mı var?
Ne bileyim.
Baksana konuşuyor kendi kendine.
Ya bence bizimle dalga geçiyor.
Sen! Gelme be üstüme.
Ah, İnmiş bak.
Git.
Ay kim gelmesin Hiranur ne oluyor?
Git.
Kız kiminle dövüşüyorsun?
Vallahi koyarım kafana.
Kime koyacaksın? Kimse yok.
Git.
Ah, Zeynep şu cookie'yi al.
Git.
Zeynep buna bir şeyler oluyor.
Git lan.
Zeynep ne oluyor?
Anne şimdi aşkı bizi vurmasın.
Hiranur kendinde misin kızım iyi misin? Ne?
Üy diyor bir de ya.
Kıvırcık saçlı.
Kıvırcık sa...
Tipsiz.
Tipsiz.
Ay fakir.
Fakir.
Çok kokuyor.
Kime?
Çöp kokuyor.
Kime diyor?
Ben niye tekrar
<laughs> Ha güldü. Şaka yapıyor herhalde.
Anne diyorum ben dalga geçiyor diye.
Gıdıklama. Gıdıklama.
Kim gıdıklıyor bunu?
Gıdıklama.
Ya Enes buraya gel.
Gıdıklama.
Kız koltuğu kıracaksın seni kimse gıdıklamıyor.
Git lan buradan.
Zeynep buna ne oldu durup dururken?
Anne anlamaya çalışıyorum da anlayamadım yani.
İyi misin Hiranur?
Üstüne yırtılmış be bunun. Bir de bana dokundu mu?
Kim dokundu sana? Kimse dokunmuyor ya.
Ne diyor ya bu ya? Anne triplere girdi bu hayırdır?
Nereye gitti ya?
Ya Enes sen duymuyor musun?
Ne oldu anne?
Nereye girdin?
Ne?
Buna bir haller oldu.
Bir şey arıyor sanki ne oldu?
Nereye gitti?
Hay.
Arkamda mı saklasın lan çık?
Ne oluyor lan?
Hayali biriyle konuşuyor Enes.
Nereye gittin?
Kim nereye gitti?
Şey.
Kimse bir yere gitmedi.
Kıvırcık, fakir, çöp kokulu birisiyle konuşuyormuş.
Ne?
Fakir.
Bir gel var ya.
Kıvırcık fakir.
Bir gel senin saçını başını yolacağım.
Nerede? Göremiyorum nerede?
Neredesin?
Saklandı mı?
Nereye gittin?
Saklanmış.
Anne ne yapacağız?
Hiranur kafayı yedi Enes.
Fark ettim kafayı yedin, ne yapacağız?
Doktora mı götürelim?
Bence psikiyatriye gidelim.
Psikiyatriye mi gidelim? Ne yapalım?
Ya şey aslında şey var ya bizim doktor.
Ha.
Deli doktor.
Ha.
Deli doktorla iyi anlaşır.
Değil mi? Onun dilinden e, bunun dilinden
Deliye deli diye gelir.
Aa gel buraya.
deli doktor anlar bence.
Geldi mi?
Ya da Cookie dur.
Ya da psikoloğa götüreceğiz. Baksana kendi kendine dövüşüp duruyor ben anlamadım.
Bak bak hele.
Hiranur gel şöyle bir otur gel. Gel kızım gel. Hiranur. Otur anneciğim otur otur. Otur otur kimse yok otur.
Ay senden iğrendi galiba anne.
Sakin ol bebeğim sakin ol. Ah, şu yastığı da koy oraya. Heh, kimse yok evde.
Bir okuyup anne bir okuyup bir okuyup üflemek lazım.
İyisin değil mi? Enes bir nas felak elham oku bari. Oku bir üfle belki iyi gelir. Yer gök dua. İyisin değil mi bebeğim?
İyi iyi bir şey olmadı geçti.
Bence de iyi geç.
Ay geçmemiş.
Ya Hiranur kimi dövüyorsun?
Ya bak. Cookie de sus diyor.
Koki de sus diyor kızıyor bak.
Gel. Kokuyorsun zaten.
Kokuyor mu?
Acaba senden mi bahsediyor?
Niye bazı her gün banyo yapıyor?
Ben kıvırcık mıyım ya?
Kokuyor dedi ya.
Kıvırcık.
Ne alaka ben kokuyor muyum?
Ay tipsiz.
Ayakların kokuyor.
Kokmuyor be yalan söyleme.
Ay tipsiz.
Ya çocuk her gün banyo yapıyor spora gidip gelip Zeynep.
Harbiden senin ayağın daha çok kokuyor
Bu başka bir arkadaş
Ya
haberin yok.
bulmuş.
yalan ya. Ne diyor anne?
Ne diyor?
O daha çok kokuyor haberi yok.
Hayır ben hayır öyle bir şey yok bu arada. Ben de çok sık duş alan biriyim.
Yürü git. Hmm.
Evet.
Hmm.
Ya siz kendiniz atışmayı bırakın da şu çocuğa bir yardımcı olun.
Beni sinir etti ya. Direkt doktor buna bir baksın bence.
Ağlıyorlar.
Ne?
Ne oluyor? Ay dilimi bozdu.
Kim bozdu?
FRK. Ne?
Feleke kim ya?
Furkan.
Bu ne diyor Zeynep ya?
Anne Türkçeyi de unutmuş bence.
Furkan Furkan. Ay tipsizler.
Hareketlere bak ya.
Tipsiz.
Baba ellere bak ısıracağım o elleri şimdi. Allah! Yerim seni benim bal kızım.
Ay bu ne yapıyor be?
Seni seviyorum.
Ben şu an dövüşüyorum.
Kimle dövüşüyorsun? Şimdi Cookie de çıldıracak. Ya gitti gitti. Az önce gitti ben yolladım onu. Değil mi Enes?
Keli olan.
Evet gitti. Ne?
Keloğlan Meloğlan kalmadı. Yolladım evden.
Kıvırcık saç.
Bir şey diyeceğim.
Bilinç akışı konuşuyor galiba. Bilinç, bilinçaltını neyse
Birini düş birini düşünüp
Üstü yırtık.
lafını kestim.
birini düşünüp sinirleniyor bence.
Bilinçaltındaki kişileri sayıklıyor.
Aa, Aa, gıdıklıyor.
<laughs> Tövbe yarabbi ya.
Tövbe estağfurullah ya.
Gıdıklıyor diyor.
Gerçekten.
Kız seni kim gıdıklıyor? Kimse gıdıklamıyor.
Gıdıklıyor bizi.
Cookie gıdıklayacak şimdi bak.
Aa!
Ya Enes bir şey yapsana ya.
Anne bu ne?
Dalga mı geçiyor bizle?
Ne?
Kafasına darbe falan aldı mı?
Hayır.
E niye böyle davranıyor?
Kız git, birlikte gittik okula aldık. Cookie de, Cookie de kendi kendine oynuyor burada top oynuyor.
İki de kafayı yedi.
Enes baban nerede ya?
Ne bulacağım?
Enes.
Ay ne bileyim babam nerede? Baba!
Ay. Kalk doktora götürelim. Vallahi iyi değil bu.
Bence de.
Bence psikiyatriye gidelim.
Doktoru çağıralım.
Hatta bence şeye gidelim.
Anne doktor ya.
Doktor hastaneye.
İyiyim ben.
E iyi sen niye böyle hareketler yapıyorsun?
Evet.
Siz bence körsünüz.
Nasıl körüz ya?
Görmüyor muyuz?
Anne.
Ne?
Erenköy'e mi gitsek ne yapsak?
Zeynep tut şunu tut da götürelim bu gelmez şimdi.
Erenköy'e mi gidiyoruz?
Evet.
Hadi gel.
Ümraniye'de de vardı biz bir gitmiştik ya.
Beni mi götürdün? Niye bana öyle yaptın?
Bizi götürdüler evet.
Ya sen bir kere ilaç içtin de bir rahatsız etmişti ya o ilaç seni. Alerji hapı mıydı? Yok bulantı hapı.
Ha.
Bulantı hapı seni rahatsız etti de Ümraniye'ye gittik ya.
Tamam hatırladım.
Evet kaslarını şey yapmıştı. Ay.
Orası da mı ruh hastalıkları?
Sinir hastalıkları işte o, o ilaç sinirlere zararlıymış. Sen de bilmeden iki tane içince hastanelik olmuştu.
O gün ne oldu? Ben neredeydim o gün?
Enes bu dedi, geldi dedi ki anne dedi bu ayağım kasılıyor dedi. Ben de normal bir şey sandım.
Ben de gülerek anlatıyorum ha.
Ya biliyorum hayır.
Yani
O ayağa kasılma olayını biliyorum da sonra ne oldu? Ben neredeydim?
ya ne bileyim.
Sen evdeydin. Sen gelmedin bizimle.
Hayır.
Niye gelmeyeyim lan?
Hayır bu bir yerdeydi ya. Bir yere gitmişti.
Ben sanki bir yere gitmiştim.
Ondan sonra da ilerledi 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 çocuk her tarafa gitti.
Boynum böyle ay, tövbe estağfurullah özürlü gibi oldum.
Biliyorum.
Kafam gidiyor, elim kolum gidiyor.
Ay böyleydi.
Normal hastane bakmıyor. Gittik oraya iki saat.
Aa, akıllandı.
Hiç kimse bakmadı.
Evet.
Akıllandı.
Aklına geldi.
Gitti çünkü.
Ha gitti mi?
Akıllandı.
Ay adam bana bakıyor.
Ay ne güzel anlatacaktı. Tam düzelt dedik gene bakıyor dedi ya.
Pardon.
Bence benim hakkımda konuşunca iyileşiyor.
Bence de.
Devam edelim bugün.
Ay böyle böyleydi.
Sen ondan sonra işte Allah'tan bir sürü ilaç verdiler düzeldin çok şükür.
Bana serum yaptılar, iğne yaptılar, ağzına ilaç verdiler, ben öyle düzeldim.
Böyleydi.
Ay vallahi çok kötüydü Allah korusun. Ben hastanede bir bağırdım. Bir bağırdım hastaneyi yıktım.
Ya.
Herkes geldi. Gene bir şey yapmadılar ama.
Ben de bağırdım ama hiç kimse hiçbir şey yapamadı çünkü ilaç yokmuş.
İlaç yokmuş.
Aa!
Mecburen gittik hemen gece yarısı.
Gıdıklıyor.
Ya bu kim sürekli gıdıklıyor ben anlamadım ya Enes. Kalk tut şunu tut götürelim.
Bence bunu da oraya götürelim hadi.
Hadi götürelim.
Hadi şey Ümraniye'ye gidiyoruz. Cookie şimdi onu korumaya aldı dokunmayın diye.
Cookie kandırabiliriz hemen.
Aynen sonra Cookie'yi kandır Zeynep de tutsun gidelim hadi.
Tutamıyorum ki ayağıyla ittiriyor beni.
Hayır Hiranur. Gidiyoruz. Bak ya hareketlere bak. Hiranur.
Bak onu.
Ne yapıyorsunuz ya?
Cookie odasını yaptım alamadı.
Ay yarabbim.
Sana
Arı mı?
Şakasın. Geç.
Hayır.
Eşek arısı diyor şimdi Zeynep.
Hayır.
Ay.
Ay bana bakıyor.
Hayır.
Ay burada.
Ha! Kafasında sesi kafana vurdu kafana gelmiş.
Ay burada arı var.
Ya.
Kafamda.
Ha!
Anne.
Enes sıyırdı bu iyice.
Ben de sıyıracağım şimdi az kaldı.
Ya babam.
Kafamda.
Hayır. Cookie.
Ya arı yok ki arı yok.
Hayır.
Nerede var arı? Hayır kızım.
Hayır.
Orada.
Ah.
Ya bir şey babamı arasana. Ne olur?
Ay.
Öldürdüm.
Tamam gitti. Ha tamam.
Hayır.
Ha arı öldüyse sorun bitmiştir.
Hayır.
Otur hadi otur sakinleş biraz. Şuna bir su getirin. Bir su getirin. Bir içsin ondan sonra gidiyoruz hadi.
Ben bence içine tüküreyim belki beyin attığı yerine gelir.
Hayır ya tükürmeden getir.
Dediği şeye bak.
Sakin misin? Otur bir otur otur otur.
Sevme be.
Otur kızım hadi otur be otur. Yat şuraya yat.
Tamam gel gel.
İlk onu oturttur.
Kime oturtturayım?
Onu.
Ya orada kimse yok ki ya.
Tamam bir sakinleş.
Enes mi otursun?
Bir sakinleş.
Enes sen otur.
Sakin. Ödül maması geliyor. Şşş. Iy.
Enes sen otur bari sana diyor herhalde.
Sen ne kafa koyuyorsun lan benimle?
Otur.
Ne yapıyor lan?
Ne kafası ya?
Otur.
Gel kapatıp işte.
Gel.
Hiranur. Hiranur ne yamuluyorsun? Ne yapıyorsun ya?
Anne benim yamuldum yamulmaya başladı.
Ay. Enes.
Otur.
Enes şu iti bırak da. Hiranur'a bak ne yapıyor ya? Çıldırdı ya.
Kafa kırıyor bende.
Zeynep'i de korkuttu kaçıyor.
Of kulağım çok kaşınıyor.
İyi misin Hiranur? Biraz kendine geldin mi kızım? İyi herhalde. Ha?
İnşallah.
Seni biraz paktat, pataklayınca rahatlamıştır.
Ya vallahi ya bir de bilerek yapıyor.
Oo dolmuş dolmuş.
Neyi dolmuş? Çok mu kaşınıyor? O ne? Enes elinde bir dünya pislik çıktı kulağında.
Gerçek mi o?
Evet. Yiyor pisliği yiyor.
Iy. Ah.
Enes kulağının pisliğini yedi gördün mü ağzında?
Ah.
Hiranur iyi misin sen bugün?
Hmm, C vitamini.
C vitamini diyor.
Kusacağım galiba.
Hayır git. Hayır ben bırakayım.
Koki rahat dur. Ya Hiranur kulak pisliği yenir mi? O nereden çıktı ya?
Iy.
Biraz daha var mıymış bakayım.
Ay hareketlere bak çıldıracağım ya.
Yokmuş ya hepsini almışım.
Ay bir de dolmuş dolmuş.
Kusacağım. Anne!
Tadına bak diyor Zeynep.
Ya yürü git. Anne!
Ya ya Enes bu kız bugün sapıttı.
Ya evet fark ettim onu.
Kulak pisliği yenir mi ya?
Kusacağım.
Kız nereye gittiniz? Buraya gelin neredesiniz? Hiranur.
Anne ya.
Hiranur buraya gelir misin? Ay. Hiranur.
Ay.
Kulağını pi
Ay üstüme sürdü. Ay üstüme sürdü. Ya.
kulağını pisliğini herkese tattırmak istiyor bugün herhalde bu. Rahat dur.
Aa, C vitamini ben niye daha önce yememişim?
Tamam geç şuraya otur. Çok mu beğendin?
Tatlıymış.
Ay bal şeker olsun.
Bunda var mı acaba?
<laughs> Ay hareketlere bak çıldıracağım ya. Enes bu bugün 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 bu, bu böyle oldu.
Yok. Tüh. Keşke biriktirseydim.
Yemin ederim
Iy ya öf ya.
İyi.
Ne diyorsun ya sen?
kusacağım şimdi. İçim dışım.
Keşke çubuktakini yalasaydım ya.
Lan ne diyorsun ne diyorsun? Sus be. Iy.
Ya bu nasıl yedi ya onu?
Anne bilmiyorum.
Tadı nasıl acaba?
Hiranur bugün
Dişime de sordum. Ay dişime de sürdüm.
bugün sen iyi misin kızım? Kendinde misin?
Of.
Bana gelme yeter artık.
Hareketlere bak.
Ya anne yeter ya. Yemin
Ya öf bırak şu ablanı. Ya git abinle uğraş. Allah Allah.
O çok güçlü.
E güçlü olacak tabii.
Yürü git.
Ya ay ben gidiyorum Hiranur. Sen gayet iyisin.
Ay, ay.
Bize bize bence bu bugün
Ben gideyim mutfaktan biraz daha alayım.
ne alacaksın? Ne alacaksın?
Hayır.
Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı
Like atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.